Selam, tanışabilir miyiz acaba? Bence çok hoş bir insansınız.
Ya ben ilişki yapmıyorum. O yüzden daha sonra tanışabiliriz belki.
Peki normal tanışsak olur mu? Hey, orada mısın?
Neden her yazdığın kız seni tersliyor ve hiçbir şekilde birileriyle tanışamıyor, ilişki kuramıyorsun? Bunun cevabı çok basit aslında. Olay, kıza nasıl yaklaştığında bitiyor. Eğer gerçekten ilgisini çekecek bir şekilde yaklaşırsan, seninle konuşmayacak kimse yok. Tek yapman gereken şey, doğru bir şekilde manipüle etmek ve ilk tanışmada kendini sevdirmek için kullanılan en popüler manipülasyon taktiği, yarı yetersizlik taktiği. Bu taktik, bilinç altında ben senin gibi kızlara alışık değilim mesajını verir ama bir yandan da sana özel olarak ilgimi çektin hissi yaratır. Bu çelişki karşı tarafın zihninde bir neden ben sorusu oluşturur ve bu merak seni unutulmaz kılar. Örnek olarak kıza aslında ben böyle kolay kolay yazmam kimseye. Biraz soğuk biriyim ama sende garip bir şey var. Yazmadan duramadım tarzında bir cümle kur. Bu cümle hem onun özel olduğunu düşündürür hem de senin normalde ulaşılması zor biri olduğun mesajını verir. Hem seni değerli kılar hem de kızı manipüle eder. Bu sadece ufak bir taktiktir. Biz manipülasyon kullanarak bu tarz sorunlar yaşayan binlerce kişiyi kurtardık. İşte bu da kanıtları. Bu insanlar bu kitapla bu hale geldiler. Sen de şimdi kendin için profilimdeki linkten kitaba ulaşabilirsin. Bu senin hayatın.